Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mes'eletu thaniyetu vel erba'un. kırk ikinci mesele. Sevadul Azam'dan. Ahirette kul hakkının ödenmesi. Ve ma kulna dediğimiz şey ki enne durum şu. Yenbâ lehu kişi için lazımdır en ya'lem bilmesi. Kişinin herkesin bilmesi lazım ki. Enne men kâne lehu hasmun. Kimin bir hasmı, davalı, mesul olduğu bir kişi varsa, sıkıntılı olduğu bir kişi. Ve harace minet dünya ve bu adam dünyadan çıktı, öldü. Velem yurdihi, o hasmını razı etmedi. Velem yetub minhu ve o haktan dolayı da tövbe etmedi. Fennu durum şudur. Yu'tillahu Teala, Allah-u Teala verir min hasenati, bu suçlu kişinin iyiliklerinden hasmı hasmına verir fil ahiret, ahirette. Ne kadar verir? Bir kaderi husumetihi, yaptığı suç sıkıntı miktarınca. Haza bu durum la yekûnü minallah, Allah tarafından olmaz. Cevren zulüm olmaz. Bel yekûnü adlen, bilakis adalet olur. Ne yapar? Çünkü hükmedecek diyor. Bütün hükümler, mahkemeler tekrar orada muhakeme edilecek. Ve men ra'a ahze malil müslim. Kim bir Müslümanın malını almayı, gasp etmeyi görse, ev gayri veya başka birisinin, Hristiyanın malını almayı gasp etmeyi görse, caiz görse yani. Ve lem yurdihi ve onu e, razı etmese fi dünya, fi dünya dünyada ve yekulu dese la yutillahu teala, Allah Teala vermez min hasenati, benim iyiliklerimden ila husammai, hasımlarıma, e, eziyet yaptığım kimselere vermez. Fil ahiret, ahirete vermez. Gerek yok derse böyle fevve mübtediun, bidatçıdır. Sapıktır yani. Ve rubbema çok göre yedda'i iddia eder ve şöyle ve yekulu der. İnne Adem aleyhisselam aleyhisselam da mate öldü velem yenkasim maluhu, malı taksim edilmedi beynel evladi, çocuklar arasında. Peygamberler mal bırakmaz ki be adam. Ama bu böyle diyor. Hemen ahaze şeyyen, kim bir şey alsa fevvelehu, onundur. Mantığa bak, kafaya bak. Haza mezhebun, bu mezheptir ki yuşbihu mezhebel mecusi, mecusilerin mezhebine benziyor. Neyle olan? Bir kırbanihim, yakınlıklarıyla, ümmehatim, annelerine ve benatim, kızlarına ve hevatihim, kız kardeşlerine. Yani annesi, kızı, hanımı, kız kardeşi falan ona göre serbest. Neuzubillah. Neyi kime alırsan serbest yani. Vellezi şerahnahu, bizim açıkladığımız konu yazı bab bapta kafiyetün lil akıllı, akıllıya yeter. Kul hakkı mutlaka gerisin geri verilecek. Tövbe edilecek yahut da helallik alınacak. Aksi takdirde ahiret bu çıkacak. Çıkmadan, ödenmeden bir adım kımıldamak yok. Bir insan cennetlik olsa, defteri hazırlansa, amelleri tamam edilse, fakat birisinde iğne kadar kul hakkı olsa diyor İmam Hazretleri, Ruhu, onu ödemeden cennete giremez, yerine kımıldayamaz. Hadis-i Şerif'te de müflis kimdir diye soruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diyorlar ki malını, mülkünü yitirmiş adam.
Birisi o değil. Zenginlikte e, sevapla gelmiş, dağlar kadar sevapları var. Dolu. Sonra filancaya vurmuş, filancaya sövmüş, filancaya azarlamış, dövmüş, mövmüş haklar var. O filancaya veriliyor, ona veriliyor, ötekiye veriliyor, alacaklar veriliyor, veriliyor, mal bitiyor, sevaplar bitiyor, daha alacaklar, alacaklar var. Bu sefer alacakların günahları bunun üzerine yükleniyor. Bu adam sevap gitti, başkasının günahı da sırtına yüklenerek cehennem boyluyor. Bu Müslüman adam. Dolayısıyla kul hakkından sakınalım. Devlet işinde çalışanlar, bir iş yerinde çalışanlar, dikkatli çalışın. Hakkınızı, hak yemeyin yani. Karşı taraf hakkına te- tecavüz etmeyin. Vaktinde gelin, hatta biraz fazla çalışın. Düzgün çalışın, kaytarmayın. Çünkü bir sürü insanın hakkı var. Hak çok zordur. Cenab-ı Hak hak hukuktan bizi muhafaza eylesin. Fazla fazla. Başkaları bizim hakkımızı yesin. Sen onu helal et. Ama sen başkasının hakkını yeme. Dikkat edelim inşallah. Orada muhakemeye tutulmayalım.